Selam. Video serimize devam ediyoruz. Bugünkü video günlük hayata yayılmış mindfulness uygulamaları ile alakalı olacak. Alakalı kelimesini de çok uzun <laughs> zamandır kullanmamıştım. Günlük hayata yayılmış mindfulness uygulamaları üzerine olacak bugünkü video. Şöyle ki daha önceki videoda bahsetmiştim. Bir formal mindfulness uygulamaları var ki o meditasyon oluyor. Yani oturup meditasyon yapmak oluyor. Bununla ilgili bir video var. Geçmiş videolara bakarsanız göreceksiniz. Bir de günlük hayata yayılmış informal mindfulness uygulamaları var. Ki biz bugün birazcık onlardan bahsedeceğiz. Yani ben bugün onlardan bahsedeceğim. Umarım sizin için de ilham olur ve kullanabileceğiniz şeyler olur. Şimdi günlük hayata yayılmış mindfulness uygulamalarında genelde ilk öğretilen şey mindful yemek yemektir. Ama şu anda bunu hem kendim yapmak istemiyorum karşınıza, hem de böyle geçenlerde bir okulda yaptım, yani bu iki üç hafta evvel, daha Türkiye'de korona yokken bir okulda yaptım ve öğrenciler böyle hocam yemesek falan dediler. Yani bu kadar çok dokunduğumuz, işte baktığımız, ettiğimiz bir şeyi. O yüzden e, onunla başlamayacağım. Ama belki önümüzdeki günlerde ondan da birazcık bahsederim. Birkaç tane örnekle başlayayım. Birincisi aslında dedik ya, mindfulness aslında bizim kendi kendimizi ziyaret etmemiz için bir davet. O yüzden de günlük hayatımızın içerisine kendi içimize bakabileceğimiz, aa şu an bende ne oluyor diye bakabileceğimiz anlar yaratmak, aralıklar, zaman aralıkları yaratmak. Tüm sistem bunun üzerine kurulu. Bunlardan bir tanesi şu, eğer Chrome kullanıyorsanız, çoğumuz da evden çalışıyoruz şu anda. Eğer bilgisayarınızda Chrome kullanıyorsanız Chrome'un Momentum diye bir uygulaması var. Momentum'u, Momentum diye bir eklentisi var, çok pardon. Momentum'u e, eklediğiniz zaman bir çan çalmaya başlıyor bilgisayarınızda. Yarım saat, kırk beş dakika, on beş dakika, bir saat gibi zaman aralıklarını ayarlayabiliyorsunuz. Ve e, o kadar zaman aralığında bir çan çalıyor ve ekranda nefes al, nefes ver diye bir yazı çıkıyor. Ve bu aslında sizi bazen e, yaptığımız işte kaybolmaya başlıyoruz. Yani çok otomatik pilota geçiyoruz ya da işte çok dağılıyoruz ve ne bileyim e-mail yazarken Instagram'a, Facebook'a, şuna buna giriyoruz. Ve orada da bayağı bir vakit geçiriyoruz. Birdenbire kendimize getirmek için ya da yaptığımız işte de artık kaybolduysak, hani bedenimizin farkındalığını kaybettiysek, böyle bir uçuşmaya başladıysak yine bizi şimdi ve buradaya getiriyor. Ee, duruyoruz ve üç nefes alıyoruz ve o nefesin vücudumuzdaki hareketini fark ediyoruz.
Bu da hani e, böyle çok derin nefes almamız gerekiyor gibi değil. Sadece örnek veriyorum. Mesela şurada çanımızda biz çalalım. Evet. <laughs> O çalmaya devam ederken ben de anlatmaya devam edeyim. Bunu yapmayı öğretiyor. Bunu yapmak için aracı oluyor Chrome'un Momentum uygulaması. Bunu indirebilirsiniz. Bunun dışında gün içerisinde her neyi çok yapıyorsanız, bu WhatsApp mesajı yazmak olabilir, e, telefonda konuşmak olabilir, e-mail atmak olabilir, dizi seyretmek de olabilir, işte ne bileyim ev işini çok yapıyor olabilirsiniz. Hani gün içerisinde her neyi çok yapıyorsanız bunlardan bir tanesini seçip onu yapmadan önce hep bir nefes alıp o nefesin vücudunuzdaki akışını fark etmek. Bu nefes alırken bu nefesin derin olması gerekmiyor. Yani atıyorum telefon çaldı, ben telefonu açmadan önce bir nefes alıyorum ve öyle açıyorum. Önemli olan şey o nefesi alıp verdiğimi fark etmem. Yani benim, a bir dakika şu anda benim içimde ne oluyor, vücudumda ne oluyor'yu hissetmem ve ondan sonra bunu yapmam. Ben bunu bugün e-mail ile yaptım. Dün WhatsApp mesajlarıyla yapmıştım. Hani her gün neyi çok yapıyorsanız onunla da değiştirebilirsiniz. Yarın neyle yapacağımı bilmiyorum ama mutlaka bir şeyle yapıyorum. Aynı tekniği, yani yapmadan önce nefes almayı zor diyaloglarda da kullanabilirsiniz. Bu şimdi ben yalnız yaşıyorum şu anda ama bazen aileler de beraber karantinada olabiliyorlar ya da işte sosyal mesafelenmede olabiliyorlar diyeyim, karantina demeyeyim de. Bazen aileler de karantinada olur. Aa, diyemedim. <laughs> Neyse, bazen e, aileler beraber yaşıyorlar. Yani birkaç kişi beraber yaşıyorlar ve de çok dışarıya çıkmıyorlar. Ağırlıklı evde oluyorlar ve o zaman gerginlikler de daha çok olabiliyor. Aynı şekilde bu gerginliklerin olabileceği diyalogları yaşarken de o diyaloğa girdiğiniz zaman, yani girmeye başladığınız zaman kişi size bir şey söyledi. Siz yanıt vermeden nefes alın. Bunu da çok belli etmeden yapın. Yani şu nefesi almayın falan gibi bir nefes almayın. Bir nefes alın. Normal alacağınız nefesi alın. Böyle hızlıca ve onun vücudunuzdaki hareketini fark edin ve öyle yanıt verin. Bu aslında o düşünce sarmalına girmemizi engellediği gibi meditasyon yapmanın ya da vücudumuza geri gelmenin, bu da o yükselen diyaloğa girmemizi engelliyor ya da o diyaloğun yükselmesini engelliyor. Hani e, birisi yükseltmeye başladığında siz merkezinizde kalırsanız o biraz daha yükseltmek isteyebilir, biraz daha yükseltmek isteyebilir ama siz merkezinizde kaldığınız zaman bu şu şekilde yükselmekten kurtulmuş oluyor. Ee, bu yüzden bunu da öneriyorum. Ben bunun da çok faydasını gördüm farklı zamanlarda, zor diyaloglar yaşamam gereken durumlarda. Gerçekten çok çok faydasını gördüm. Bunun dışında e, kaygı videosunda anlattığım mindfulness egzersizi var. Yine ona geri dönüp daha detaylı bakabilirsiniz ama herhangi bir objeyi alıp kendimizi şimdi ve buradaya getirmek için o objeyi kullanmak. Yine bu defa yine pembe yıldızımı aldım ben. Ee, işte yıldıza dokunuyorum. Dezenfekte etmiştim bunu daha önceden. Ee, ama hani şu sıralar temizliğe ve şeye çok özen gösterdiğimiz için böyle çok e, temiz bir şey elinize aldığınızdan emin olun. E, dokunuyorum. Dokusuna bakıyorum. İşte bu böyle karton ve tahta arası bir şeyden yapılmış. Yani böyle kartondan ip ve tahta arası bir şeylerden yapılmış bir ürün. Ve boşluklar var. O yüzden elime bazen boşluklar geliyor. Bazen ürünün kendisi geliyor. Koklayabilirim. Bir kokusu yok. Ee, sonra tabii ki tatmıyoruz şu noktada. Yani normalde de tatmıyoruz böyle şeyleri ama ne ses çıkarıyor ona bakabilirim. Mesela bu masaya vurduğumda çıkardığı ses. Bu elimde böyle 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 yaptığımda çıkardığı ses. Ee, önümde çan var. Çana vurduğumda çıkardığı sesi. Aa, bakayım bir daha. Çana vurduğumda çıkardığı ses bu. Ee, bunlara bakabiliriz. Ee, ve bu da bizi şimdi ve buradaya getiriyor. Dolayısıyla gün içerisinde herhangi bir objeyi seçip bunu da yapabiliriz kendi kendimize. Bu arada arada hala WhatsApp mesajları geliyor. Ben de bunun farkındayım. Kusura bakmayın. Bilgisayarın sesini kısmayı unutmuşum. Böyle tık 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 geliyor. Bu başka bir e, günlük hayata uyarlanmış mindfulness uygulamasıydı. Son bir tane daha uygulama anlatacağım. Ondan sonra bugün için bu videoyu bitireceğim. Ama başka videolarda yine günlük hayata yayılmış mindfulness uygulamaları da anlatmaya devam edeceğim. Benim favori uygulamalarımdan bir tanesi diş fırçalarken mindfulness kullanmak. Diş fırçalarken mindfulness kullanmak da şöyle oluyor. Ee, şarj da azaldı. Pardon. Benim favori uygulamalarımdan birisi diş fırçalarken mindfulness uygulamak. Diş fırçalarken mindfulness uygulamak da şöyle oluyor. Diş fırçalamak aslında bizim beş duyumuzu çok tetikleyen bir deneyim. Şöyle ki hem dişimizi fırçalıyoruz. Dolayısıyla fırça dişimize, dilimize, diş etimize, dudağımıza e, değiyor.
Hem bir tat var ve o tat değişiyor. Hem bir koku var. Hem işte o suyun sıcaklığı ya da daha az sıcak olması var. Hem o suyun temas ettiği noktalar var. Bunların hepsi olduğu için dişimizi fırçalarken tam anlamıyla beş duyumuza odaklanabiliriz. Yani diş fırçalarken işte o gün ne yapacağınızı düşünmek yerine ya da o gün kime neyi söyleyemediyseniz söylediğinizde hayal etmek yerine gerçekten odağınızı tadına, kokusuna, orada duyusal olarak neler oluyor buna verebilirsiniz. Tabii ki aklınıza düşünceler gelecek meditasyon pratiğinde olduğu gibi. Her düşünce geldiğinde nazikçe odağınızı tekrar "Aa, tadı da böyleymiş, bak kokusu da şöyleymiş" gibi geri getirebilirsiniz. Ben bunun çok faydasını gördüm. Bir hani normal daha yoğun geçirdiğimiz günlerde zaman ayırma açısından hiçbir sıkıntı yok. Çünkü hepimiz dişimizi fırçalıyoruz. İki, gerçekten şimdi ve burada olmanın çok doğal ve çok ferahlatıcı bir yolu diş fırçalamak. Hani gerçekten böyle ferahlatıcı bir deneyim de var ya. O yüzden bence bunu da deneyebilirsiniz. Bugünlük bu kadar. Ee, yine kamu spotu olarak giriyorum. Sıkı sıkı yıkadığımız böyle ellerimizi yirmi saniye tüm şu aralıklarla birleştiriyoruz ve özüm özünü görüyor. Namaste. Namaste.